Evet, yanlış gelmediniz. Fosillerin ne olduğunu ve nasıl oluştuğunu anlattığımız doğru videodasınız. Nedense fosil denince akla hep dinozorlar gelir. Fakat fosiller sadece dinozorların değil, binlerce hatta milyonlarca yıl önce yaşamış organizmaların, bitkilerin, hayvanların veya insanların kalıntıları veya izlerinin yer kabuğunda zaman içinde korunarak taşlaşmış veya fosilleşmiş halidir. Jeolojik süreçler sonucunda oluştukları için yaşamın evrimi, çevresel değişimler ve soyu tükenen türler gibi önemli bilimsel bilgileri içeren benzersiz kaynaklardır. Fosiller doğanın oluşturduğu, zamanda yolculuk yapabildiğimiz büyülü bir zaman kapsülü gibidir. Binlerce hatta milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların gizemli yolculuğunu anlatan bu taşlaşmış izler, bize geçmişin sırlarını çözme fırsatı sunar. Şimdi birkaç dakikalığına anlattıklarımı hayal etmenizi istiyorum. Fosillerin oluşumu aslında doğanın o muhteşem sahnesinde başlıyor. Bir zamanlar canlılarla dolu olan bir alan, zaman içinde yavaşça örtülen tabakalar halinde sedimentlerle kaplanıyor. Bu tabakalar sanki birer perde gibi zamanın acımasızca akması sonucu organizmaların üzerini örterek onları şefkatlice koruma altına alıyor. Zamanın akışıyla bu örtü tabakaları aynı zamanda bir baskı makinesine dönüşüyor. Üst tabakaların ağırlığı altında alttaki organizma kalıntıları sıkışıyor ve şekil değiştiriyor. Mineraller suyun içinden sızmaya başlıyor ve kemikleri, kabukları ya da diğer yapıları kaplıyor. Bu süreç tıpkı bir büyü gibi gerçekleşiyor. Organizmanın dokuları taşın içindeki minerallerle yer değiştiriyor ve böylece taşın kalbinde yaşamın izleri yeniden canlanıyor. İşte bu binlerce yıl boyunca süren doğal laboratuvar işlemi sonunda fosillerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Zamanın ve doğanın ustalıkla yapmış olduğu işbirliği sonucu canlıların geçmişten günümüze uzanan sessiz anlatıları taşlaşmış şekillerde gün yüzüne çıkıyor. Bir zamanlar avını kovalayan devasa dinozorların izleri, antik ormanların gizemli bitki yaprakları ve hatta uzak okyanuslarda yüzmüş esrarengiz deniz canlılarının izleri, şimdi fosil kayalarının içinde keşfedilmeyi bekliyor. Sonuç olarak fosillerin oluşumu, evrimin dansını izlememize, türlerin tükenmesinin nedenlerini anlamamıza ve dünyamızın tarihini keşfetmemize yardımcı olur. Her bir fosil, geçmişin büyülü anılarını canlandırarak Doğanın en büyük sanat eserlerinden birini oluşturur. Nedenlerin peşinde koştuğumuz bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca hemen şimdi kanalımızı ziyaret edebilir, sizler için hazırladığımız diğer içeriklere de göz atabilirsiniz. Nedenlerin peşinde koştuğumuz diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.